Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye için Roblox'a nasıl tekrar girileceğini göstereceğim. Önce buraya 1.1.1 yazın. Sonra buraya giriyor zaten. Aratmıyor. Windows'a basın buradan. İniyor. Önceden setup'ını indirdim. Ama silmişim. Video için sildim bu arada. Setup'ı açın sonra arkadaşlar. Install deyin. Buradan izin verin. Tamam, indi. Finish deyin. Şimdi buradan denetim masasına girin. AB internet, AB paylaşım merkezi. Buradan kendi bağlandığınız şeye gidin. Basın böyle mavi yere basın. Sonra buradan sol alttaki özelliklere basın arkadaşlar. Ama size açıklamada yazacağım şeyleri buraya koyun. Cloudflare için bu ayarlar. O yüzden hep aynı oluyor. Açıklamaya koyacağım. Yani dediğim gibi. Sonra Chrome'a gelin arkadaşlar. Bir dakika. Buraya şey yazın. Pizza Boxer Bloxstrap yazın. Bu önceden exploitler için kullanılıyordu arkadaşlar. Girin buraya. GitHub'a girin. Bakın iki tane Z'li, bir tane X'li. Diğerleri fake. Sonra buradan aşağı inince release'e basıyorsunuz. Ve bir dakika. Şu en üstteki Bloxstrap ve bilmem kaç X'e indirin. Ben bunun setup'ını indirdim de gene video için indiriyorum. Bilmeyenler için. Açın bunun setup'ını. Şu şekil. Türkçe'ye seçin. Orada sistem diyor zaten. Siz Türkçe'yi kullanıyorsunuz. Buradan istediğiniz diski seçin. Ben bunu seçeceğim. Bir dakika. Yani D diskimi seçiyorum ama C diskinizde yer varsa tabii ki de onu seçin. Buradan karanlık yapın. Fast flag'ler. Burası çok önemli. Sizi kastırmıyor burada. Kötü bilgisayarlar için kullanabilirsiniz. Bunun da videosunu çekeceğim birazdan. Eski ölüm sesini kullanabiliyorsunuz. Fare imlecini değiştirebiliyorsunuz. 2013 seçin. Şu 2019-2020 zamanlarında o şey vardı böyle siyah mouse. O işte. Daha sonra kurun.
Evet, D diskine yükleme diyor, önerilmiyor ama evet diyeyim gene. Orada daha çok yer var. Kur. Bloxstrap, Roblox'la bağlantı kuramıyor. Aa, bir dakika dur. Bunu açalım bir. Kabul et. Şimdi bunu şey yapayım. Kurarken de o Cloudflare'ı açmanız gerek arkadaşlar. Yoksa olmuyor. Türkiye'de yasaklandı. Ben şöyle bir durdurayım. Evet, şu anda kuruluyor. Heh, sonunda. Bu arada Roblox Player'ı silmenize gerek yok arkadaşlar. Onun üstüne kuruyor zaten. Web'ten falan girince önce Bloxstrap'ı açıyor arkadaşlar. Yaptığınız ayarlar gene aynı kalacak. Bu Roblox Player'ı açmayacak. Evet. Durdurayım. Roblox açıldı arkadaşlar. Bu niye böyle oldu lan? Şu Epic'ini kapatayım. Biraz zor açılıyor. Uf. Evet arkadaşlar, tekrar açtım. Geldi şu an oyun. Biraz uzun sürdü. Şey yapması. Benim internetime bağlı galiba. 260 MS alıyorum şu an. Yani 260 MS de bayağı bir şey ya. Oh, adam öldürdü. Ben TSB gireyim. TSB'de kaç MS alacağım ona bir bakayım. Bu oyunu da kardeşim oynuyor. Ben oynamıyorum. Uf. Benim internetim kötülüğü herhalde. İnternetim biraz kötü ya. Bir de VPN açtım üstüne. Hoppa. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz.